Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte iki tane şarkı çalacağız. Bakalım hangisi ilk önce başlatalım. Bakalım hangisi? Şimdi bu hangisiydi? 23 Nisan mı? Arkadaşım eşek mi yoksa Yaşasın Okulumuz mu? 1 mi 2 mi 3 mü? Hangisi acaba? Söylüyorum. 23 Nisan'dı. Şimdi bakalım hangisini çalacağım. Şimdi hangisini çaldım? Bu sefer iki tahmin kaldı. Arkadaşım eşek mi? Yoksa şey mi diyor? Yaşasın Okulumuz mu? Hangisi? Tahminler bilsin, bir mi iki mi? Arkadaşım eşekti. Videomu beğendiniz mi? Çok beğendiniz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.